Bugünkü konumuz uyku tulumları. Uyku tulumları hangi malzemeden üretilir? Hangisini tercih etmeliyiz? Tercih ederken nelere dikkat etmeliyiz? Ve uyku tulumunun içindeyken içerinin sıcaklığını nasıl arttırırız? Bunlardan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi burada üç tane farklı markanın farklı büyüklükte uyku tulumları mevcut. Uyku tulumu malzeme olarak ya kas tüyünden ya da sentetik polyester malzemeden üretilmekte. Kas tüyünden bahsedecek olursak önce artılarından bahsedelim. Daha az yer kaplayan, daha hafif ve vücut sıcaklığını daha iyi koruyan bir malzeme. Eksilerinden bahsedecek olursak ıslandığında kuruması çok çok zor ve canlı kazlardan yolunarak e, malzeme üretildiği için e, tercih etmediğim, tercih edilmesini de onaylamadığım e, bir eksi yönü olan malzeme. Polyester malzemeye gelecek olursak, evet gördüğünüz gibi üç tane farklı polyester dolgulu uyku tulumu var. Peki bunlar neden birbirinden farklı? Bunun sebebi şu arkadaşlar. Uyku tulumlarına baktığınızda üzerinde üç tane farklı sıcaklık derecesi görürsünüz. Comfort, alt limit ve ekstrem diye. Şimdi buradaki sıcaklık değerleri bize şunu anlatmakta. Comfort, üzerinde bulunan sıcaklık değerine göre o derecede en konforlu şekilde bu uyku tulumunun içinde konaklayabileceğimizi gösterir. Alt limit, o sıcaklık değerinde yine içinde sıcakta durabileceğimiz, herhangi bir sıkıntı çekmeyeceğimiz limiti gösterir. Ekstrem değer ise bizi en az beş altı saat o yazan derecede hayatta tutabilecek sıcaklığı gösterir. Örnek verecek olursak eksi yirmi ekstrem derecesi olan bir uyku tulumunu biz eksi on beş yirmi derecelik bir hava sıcaklığında kullandığımızda onun içinde ısınamayız ama aynı zamanda da vücut sıcaklığımız düşüp hipotermiye girmemizi de engeller. Şimdi burada gördüğümüz malzeme altı yüz elli gramlık yazlık bir uyku tulumu. Bunun konfor derecesi on beş yirmi derece. Yine hemen onun yanında yine <clears throat> e, konfor derecesi yirmi yirmi beş olan daha kalın, daha dolgulu malzemeden üretilmiş, özellikle sonbahar ya da serin ilkbahar günlerinde kullanabileceğimiz bir uyku tulumu var. Diğeri ise eksi yirmi derece ekstrem değeri olan yine polyester malzemeden üretilmiş bir uyku tulumu. Ağırlıklarına gelecek olursak altı yüz elli gramlık, bin iki yüz gram ve iki bin gram ağırlığı olan uyku tulumları. Şimdi arkadaşlar uyku tulumunu genelde biz bakarken ya da arkadaşlarımız bizden tavsiye isterken işte hangisi en iyidir, hangisini alayım, her yerde kullanabilirim. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Uyku tulumu aslında kişiseldir. Yani herkes için özeldir.
Bir bayan için, bir erkek için uyku tulumu farklıdır. Uzun boylu ya da kısa boylu olmamız bunu değiştirir. O yüzden burada dikkat etmemiz gereken şey cinsiyetimiz ve uyku tulumunu hangi iklimde, hangi hava sıcaklığında, e, ve nerede kullanacağımız. O yüzden bunları belirledikten sonra genel olarak uyku tulumunu ona göre seçebiliriz. Uyku tulumunun markası, rengi, diğer özellikleri bunlar çok önemli değildir. Önemli olan içindeki dolgu malzemesi ve nerede kullanılacağıdır. Şimdi uyku tulumu nasıl kullanılır? Uyku tulumunu arkadaşlar açtıktan sonra içine girerken üzerimizdeki kıyafetlerle girmemeliyiz. Çünkü uyku tulumunun özelliği şudur. Uyku tulumu içindeki malzeme aslında ısı yalıtım malzemesidir ve bu malzeme bizim vücut sıcaklığımızı korur. Biz kendi vücut sıcaklığımızla uyku tulumunun içinde ısınırız. Bu yüzden uyku tulumunun içine girerken üzerimizdeki kıyafetleri çıkarmalı ve sadece içlikle uyku tulumunun içine girmeliyiz. Bunu yapmadığımız takdirde uyku tulumunda ısınamayız ve bu malzeme kalitesizmiş, nereden aldın diye yakınmaya başlarız. Peki uyku tulumunu nasıl muhafaza etmeliyiz? Elimizden geldiğince uyku tulumunu çantalarından çıkarıp, e, bir yere asmalıyız. Bunun sebebi şu: içindeki malzeme bir noktada sıkıştırdığımızda, e, topaklanır ve onu kullanacağımız zaman farklı noktalarında farklı yükseklikte malzeme olduğunu görürüz ve bizi, e, ısıtması, kalitesi düşer. Bu sebeple uyku tulumunu normalde eve geldiğimizde, e, askıya asıp o şekilde muhafaza etmemiz en güzeli. Diğer bir özellik ise uyku tulumlarının bazıları yıkanabiliyor, bazıları yıkanamıyor. Kas tüyü uyku tulumları kesinlikle yıkanmaz. Yıkandığı takdirde bir daha kullanılması neredeyse imkansız olur. Bu diğer ürünler de özelliklerine baktığımızda eğer, e, yıkanması uygunsa, yıkanabiliyorsa ve hangi koşullarda yıkanacağı da yazıyorsa onu uygulayarak bu uyku tulumlarını yıkayabiliriz ve o şekilde de, e, kullanabiliriz, temizleyebiliriz. Aksi takdirde uyku tulumunu, e, sirkeleyip güzelce asıp, e, neminin gitmesini sağlayarak, havalanmasını sağlayarak muhafaza etmemiz en güzeli. Peki şimdi gelelim sürprize. Bu kutu niye burada? İşte bu kutunun içinde bizim uyku tulumunun içindeki sıcaklığımızı en az beş derece arttıracak olan bir malzeme var. Evet, kutu açılışı yapıyoruz. Nanananam. Öncelikle Ormanın Delisi lakaplı Oğuz abiye çok teşekkür ediyorum. Birkaç yıl önce birlikte yaptığımız bir, e, Bushcraft kampta, e, kendisi bana bunu öğretmişti ve getirmişti. Bu gördüğünüz malzeme arkadaşlar televizyonların paketlendiği, yine polyester olan bir malzeme. Televizyonun zarar görmemesi için kullanılan bir malzeme.
Bunu uyku tulumunu açtıktan sonra uyku tulumunun zeminine seriyoruz. Özellikle boyun kısmımızla kalça kısmımızı alan, e, boyunla kalça kısmımız arasına bunu sererek alt tarafta vücut sıcaklığımızın daha da, e, içeride kalmasını sağlayıp daha da sıcak bir ortam olmasını sağlıyoruz. Ben bunu kış kampında denedim ve gerçekten kışın eksi sekiz, on, belki on beş derecede uyku tulumunun içinde böyle fırın gibi olduğunu, sırtınızın böyle sıcacık olduğunu hissediyorsunuz. Bu malzeme yüz gramlık bir malzeme ve baktığınızda bu yüz gramlık malzeme, e, bir uyku tulumunun, belki de şu uyku tulumunun tamamen yaptığı görevi, ısıtma görevini, ısıyı saklama görevini yerine getiriyor. Bu malzemeyi nereden bulabilirsiniz? Bu sorular gelecektir. E, bu malzemeyi arkadaşlar ya bir televizyon <laughs> aldığınızda ya da yakınınızda bir televizyon alan olursa ya da bu tür işleri yapan yerler varsa oralardan temin edebilirsiniz ve bulabilirsiniz. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Ee, kısaca uyku tulumları böyle. Sorularınız olursa yorumlara yazın, cevaplarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.